Evet arkadaşlar, merhaba. Buradan bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Clash Royale sevenler, Clash Royale'ciler çok sevinecek. Çünkü arkadaşlar normalde benim kanalda hep Brawl Stars videoları olur. Ama Clash Royale videoları da olur. Yani Clash Royale videolarından 2 tane var. Eğer Shorts'u da sayarsak 3 tane var sanırım. Ama kanalımdaki diğer tüm videolar Brawl Stars olduğu için şu an Clash Royale'ciler sevindi. Brawl Stars videosu geliyordu. Hep bir Clash Royale videosu yapalım dedim arkadaşlar. Neler varmış? O ücretsiz 25 elmas. Çok iyi. Şunların hepsini bir alalım. <coughs> Şimdi bu çok da iyi bir emoji değil. Bu güzel aslında ya. Keşke alabilseydim neyse. Neyse arkadaşlar. Hadi gelin ilk turumuza başlayalım. Bu arada şu kahraman karakterler var ya, onlar bence oyunun mekaniğini bozacak tamamen. Bol şans diyelim. Ben de atayım. Ben bir dakika, ben ne yaptım? Diye. Oğlum abi ben niye öyle bir şey yaptım ya? Ben ne yaptım orada? Kabul ediyorum, önce orada benim öyle bir şey yapmam çok saçma. Adam muhtemelen yandan dalacak da olsun. Oo, adamda da şey Mek şövalye varmış. Aa, o tomruk birazcık boşuna oldu. Aa, vuruyoruz. Ha, çok güzel. Bu arada ben bol şans diyecektim lan, diyebildim mi az önce ben bol şans? Neyse, chat'e basalım. Çok saçmaydı, evet. Tamam, şimdi ben de açacağım. Onu öldürür mü? Öldürmedi. Belki domuzun falan var diyeceğim. Öyle durmuyor hiç.
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Lan! Evrimli şey mi? Bir dakika. Yanlışlıkla buraya attım ya. Dur. Bizim bu adama üçler çekmemiz lazım. İki tane kulesini biz alamayız. Ve muhtemelen kaybettik biz ya. Evet, kaybettik. Ama çok malca oynadık ya. Çok kötü oynadık biz orada. Tamam. Telafi ediyorum arkadaşlar. Telafi ediyorum. Merak etmeyin. Yeneceğim şimdi. Yeneceğim şimdi şüpheli. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum adam X'e yatarak ne yaptın zannediyor lan? Adam çok yanlış bir şey yaptı az önce. 6x lan X'e. Fark etti bunları yemeği. Aa, adamda goblin makinesi varmış. Mini Pekka atarız dibine yani, çok bir şey olmaz. <coughs> Yes, hiç vurmadı, çok güzel. Ama artık koç binicisi olduğunu biliyoruz. O lan Mini Pekka vurması nasıl izin verebilir bu adam? İksirsiz kaldı herhalde. Okula gider. Okula gider birazdan. Buradan bir yerden koç binici gelecek. Çok belli. Ama yok, atmıyor herhalde adam. O adam maçı mı bıraktı?
Adam maçı bıraktı herhalde. Adamın maçı bıraktığını daha yeni fark ediyorum. Çok basit. Ne gelecek? Öyle. Hı, tamam. Golem geldi. Şimdi ne gelecek? Elektro ejderhası. Elektro ejderini bir geliştirelim. Elektro ejderini kullansam mı ya? Onun şu golem basıyor. Ben bunu kullanırım. Oğlum elimiz çok iyi ya elektro ejderhası. Evet, saçma sapan şey yaptıktan sonra artık başlayabiliriz. Hadi ben ne şey yaptım neyse. Bol şans diyelim. Ve emojimizi yollayalım. Prens orada çöp oldu. Çok güzel. Aa, kuleye vuruyorlar, çok iyi. O ne lan? Adam niye yok da çöp kart kullanıyor? Derken işe yaradı oğlum çöp kart dediğimiz. Ama harbiden bu çöp kart da. Hayır, kulemizi aldı. Oğlum çöp kart dediğimiz kart kulemizi aldı az önce. Çok kötü oldu. Şöyle yapalım. Şöyle ayrıştırma abi. Ayrıştırma ne ayrıştırma? Ayrıştırma. Du, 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 du.
Arkadan çıkak elektro ejderha. Keşke Max Şövalye bassaydık. Durun izleyin. Abi vursa çok güzel olacaktı. Vuramadı ama ya. Vurursa şu an onun hepsi süpürülmüştü. Hayır. Hayır. Böyle olması lazım. Vurun. Birisi vursun lütfen. Ya yine kaybettik. Biliyordum böyle olacağını. Çünkü kötü oynuyorum ben bu oyunu. Yine kaybettik. Aşırı kötü oynadığımın farkındayım. Bu sefer yeneceğiz ya. Hadi. Bak bu sefer yeneceğiz. Ben de kanım yok. Bu sefer yeneceğiz. Bana güvenin. Şöyle şans getir ama ne yapıyorsun ya? Çok güzel. Şu kraliçeyi bırakalım. Goblin çetesi hemencik. Çünkü adam şey kullandı. Cehennem ejderhası kullandı. Bundan dolayı cehennem ejderhası çöp olacak. Ondan attım. Çok güzel. Vurmaz değil mi o? O da birazcık vursun ama bir şey olmaz. Elektro ejderhanın evine direkt ben getirmek istiyorum. Bu da basılır ya. Basılmazmış.
Vurmadı Allah. En azından evimizini döndürdük yani, öyle diyelim. Hayır. Çok kötü oldu. Aa, Goblin çetesinde şimdi Meçhul temizleyecek zaten. Tamam, öldü en azından o. Allah. Birazcık vurdular ya. Birazcık şüpheli. 2x geldi ha. Lan buraya bak, şöyle atmış adam, ben görmedim. Abi şu an savunmaya çekildim. Ben saldırı yapmayı düşünmüyorum ha. Saldırı yapmam da lazım bir yandan. Evet, biz kazandık. Biz kazandıysak toksiklik, kaybettiysek öpücük. Şunu atalım şunu. Hadi gelin, bu da son maç olsun diyecektim. Güzel. 4710'a kadar maç mı atsak? Bol şans diyelim. Ve cadı ile başlayalım. Ben şunu da atayım da bir şans getirsin bize, unuttum atmayı. Elektro ejderhayı basıyorum çünkü evrimde olsun. 1 2 çalışsın. 3 atak yapsın. Atak yapmazsa kontra atak yapar yani en azından.
Kontratak. Vurur mu? Hayır ya. Olamaz. Bizim şu anda elimizde neden Goblin çetesi yok oyun? Tam en azından şunun çıkan iskeletleri onu engeller. O vurur. Evet. Çok iyi. Hayır, ben niye Goblin çetesini kullandım? Çok kötü oldu. 37 vuruyormuş kuleye bu. Bu kaç vuruyordu? 37 vuruyor. Sen ne ayak kanka? O vursun hadi de. Şimdi sen nane yemedin mi? Vur onlara elektriği daha. Oy, şunlara bak, çok iyi. Vur. Ana kule almamıza izin ver lütfen. Evet, verdi. Çok güzel. Ne gelecek? Goblin kulübesi mi? Çöp part. Bundan ne gelecek? Dev. Bundan mı saçma şeyler geliyor yani neyse. Ya bu arada hala yapım aşamasında ne gelecek acaba bu arada ya? Neyse arkadaşlar. Şeye bakacağım bir dakika. Royal taktikleri mi oynasak? Gelin royal taktikleri oynayalım. Bu son tur yalnız, bundan sonra video biter. Hadi bakalım. Oo, Mekşuvari kaçırmam.
Dur. Niye ses? Bir dakika ben nasıl? Oo, adamda Pekka var. Ama şöyle yenecek sanırım. Evet, yanında. Kraliyet devi alak ya. Kraliyet devi alalım. Bir de barbar alak. Ne olan barbar alamıyorduk değil mi? Tamam, barbar burada kalsın o zaman. Şöyle koyalım hadi şunu. Oo, biz bunu yeneriz. Adamın desteği gördünüz mü? Hop. Hop kraliyet devi. Hop kraliyet devi. Kraliyet devini geliştirebiliriz. Ama burada bu var. Şunu satalım. Oha! Boşa kraliyet devini geliştirmeyi direkt ben bunu alak. Şöyle olsun. Adam ne şey büyücü yoktur diyecektim. Ya da adam vuran kart yoktur diyecektim. Adam vuruyor ya. Bileşik attık kartları. Keşke bileşik yapmasaymışız. Neyse. Klon çıkardı iskelet ejderhalar. Ha, güzel. Yendik. <coughs> Goblin makinesi alak ya. Birazcık ayıralım karakterleri de. Büyücü çıkar karşımıza. Adam vuran kart. Aa, dur. Adam vuran kart yok sanırım. Şey adam vurmuyor diye biliyorum. Aa, Doğu'nun royal taktiklerinde mini Pekka var. Yeni görüyorum. Bizim niye başa başına canımız bu kadar azaldı? Kötü oldu. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Adam çok güçlü. Oğlum adamın kartı görüyor musun? Çok güçlüydü adam. Şunu satak. Onun yerine şunu alak. Sen şuraya gel.
Sende ne var? Dur. Büyücü varmış. Ya. Onunla yine birleşik yapmak zorundaydık. Ne yapayım? Oğlum şu adam ne? He bak bu adam çok güçlü. Neyse. Bizimkiler yener ya sanırım bunları. Evet abi yendiler bunları. Yenerler değil mi? Oğlum. Eğer kraliyet hayatının görünmez olma özelliği olmasa bitmiştik. Sen kaça saklıyorsun? 1'e saklıyorsun. 3. Lan! Orada Valkyrie alabiliyor muyduk? İlk başta alamıyoruz diye ben almadım. Ne var ya lan burada? Aa, emoji atma gelmiş. Neyse. Orada bizimki. Hayır! Biz bu adamla mı kapışacaktık? Olamaz. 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 Oha. Ama yok. Yine de yenemedik ki. Yenemeyiz yani. Oha. Oğlum okçu kraliçe var ya bir an yenecek zannettim. Öyle bir şey yaptı ki. Şunu tabii ki de satıyoruz. Ne yapalım abi biz onu? Onun yerine prensi alak. Seni kaçı satabiliyoruz biz? Niye göstermiyorsun ya? Ben bunu hiç sevmedim. Bunu alalım. Şey geliştirek. Şunlar 2 level. Güzel oldu ya. 2'ye satsak. Yok. İyi böyle. Kimle kapışacağız? Tamam güzel böyle ya. Böyle yeneriz. Prens Pekka'ya vuruşu diyecektim. Evet. Pekka'ya vurdu Prens ve çok güzel oldu. Tamam bu tur bizde de şu adam çok güçlü ya. Ya şu sıvı o de 7 çok güçlü. Onu bir şekilde yenmemiz lazım da bizim. Şimdi ya ben onun şeyini satayım. Bunu alayım onun yerine. O. Şunu sat, onun yerine şunu al, tamam mı?
Oha, 9x'leri satabiliyoruz. Şunu sat, onun yerine şunu al. Ondan sonra bir de şunu sat, onun yerine Pekka al. Şunu da geliştir. Aa, böyle olmadı ama olsun. Bak sen çok güçlüsün ama artık ben de güçlüyüm. Gel bakalım. <laughs> Geberdin. Üzgünüm karga. Bu kadar. Oğlum 3 level mega şövalye. Sen neymişsin be abi? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika, şunu da bir geliştirelim. Nerede o?